Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte paralama defteri yapacağız. Arkadaşlar videoya geçelim. Şimdi bu sayfa neymiş? Arkadaşlar bu sayfa defteri <laughs> giymenin bir yolunu bul.
Deftere giy.
Arkadaşlar bir durdurayım. Arkadaşlar bir durduralım. Arkadaşlar.
Ne giydi?
Arkadaşlar boğuyor ama bu beni.
Kalem gitti.
Heh?
Kalem gitti.
Kalem.
<laughs> Tamam.
Kalem.
Tamam şimdi dur.
Vursana bir. Ay tamam vurma.
Dur, videoyu durduracağız, çıkarıp geleceğiz. Tamam, yaptık.
Arkadaşlar çıkarttık.
Şimdi ben ben bir işaretleyeyim o sayfayı.
Küçük. Gel gel hadi.
Hı.
Arkadaşlar.
Video mu çekeceksiniz?
Şimdi için öbür sayfa.
Heh.
Sayfayı mı da kaybettin?
Buldum. Bunu yaptık diyorum. Tik atıyorum.
Evet, çıkart, evet.
Tamam.
Şimdi öbür.
Video mu çekiyorsunuz?
Bunu, bunları geç.
Evet.
Bunları yapmışım. Bunu okuma. Küfür.
Ha, tamam.
Bir dergiden rastgele bir sayfa yapıştır. Arkadaşlar bunu geçiyoruz.
Bunu geçiyoruz çünkü yapıştırıcıyı şimdi açmayalım.
Dergi yok. Hem dergi yok hem de yapıştırıcıyı açmayalım, yapışıyor.
En sevdiğin sayfayı bir birine ver.
Sana vereyim sevdiğim sayfayı. En sevdiğim sayfa bu.
Tamam.
Dur başka bir şey vereyim. Bunu da çok seviyorum. Bunu vereyim.
Tamam. O sayfa nerede?
Tamam. O sayfa.
Kaybettik sayfayı.
Dur ben bulurum. Eldiven yapıştırmıştık.
Ha, dur buydu.
Dur bak bu bir, bir dergiden.
Ha, tamam. Bu tik.
Heh. Tik.
Aldım ben bunu.
Zay bunu
Buydu. Tamam şimdi
zamanın akışını belgele. Saat saat yazacağız yani.
saat tamam al yaz sen.
yirmi iki kırk dokuz.
Evet yirmi iki kırk dokuz.
yirmi iki kırk dokuz.
Tamam bunu da yaptık. Tık. Bunu yapalım.
Bu sayfayı ovala. Bunu da yapmıştım. Defterin bir yerine gizli bir mesaj bırak. Bunu da yazdım.
Bunu yapalım.
Defteri kapa. Bunu da yapmıştım.
Buraya yapalım mı? Yapmış mısın?
Bu iki sayfayı birleştirmenin bir yolunu bul. Yapıştırmak yok dik diyor. Aa, zımba var.
Buldum.
Ben, zımba alayım mı? Al. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Ne yapıyor? Çok kolay zımba. Nerede? Merhaba arkadaşlar.
Bu benim küçük kardeşim.
Bayıldı.
Aa, sayfa kayboldu.
Abla bu benim olabilir mi?
Damla'ya sor.
Abla Damla sana verdi ya.
Hediye etti ama bana hediye etti.
Arkadaşlar <laughs> zımbayı bulamadım. Aklıma farklı bir fikir geldi. Sticker yapıştıracağım.
Mantıklı. Ben niye gözükmüyorum?
Şimdi mesela arkadaşlar şu kızı yapıştırayım.
Gel. Ay çok tatlı.
Uzun almamız lazım.
Evet.
Sana hediye edebilirim.
Gerek yok.
Al ben.
Bu iki sayfa değil mi?
Evet.
Şöyle yapıştır. Tutmuyor mu?
Yok, tuttu.
Tuttu. Bunu da yaptık. Bu.
Bu sayfayı kirli bir arabaya sürt.
Araba.
Sabah oynamaya çıktığımızda bizim arabaya süreriz.
Hayır, bizim araba daha kir. Aa, bizimki daha bugün yeni şeye gitti.
İşte. Burada C harfini biriktir. Hep C yazacağız. İkinci kalemi getiriyorum.
Git git ver, ben başlayayım.
Dur bekle. Bu kalem benim olsun.
O sırada benim.
Merhaba arkadaşlar, ablam öldü, şimdi terasını okuyacağız. <laughs> Esselamu aleyküm. Gayrı mutlu selamında ölüm bunda. <laughs> Abla bu öldü.
Arkadaşlar karşısında ben kendimi vurdum, öldürdüm.
Arkadaşlar buradan alsın.
Hadi ver bana bir tane. Öykü arkadaşlar bu arada <laughs> çok saçma şeyler söyledi.
Ne söyledi?
Duymadım. Ama çok saçma dedi.
Dur. Yanına beni de al.
Gel.
Arkan.
Ben yarısına kadar yapayım, sen devam ettir. Bu arada benim şeyler çok kötü duruyor.
Ne?
Ben de büyük büyük yapalım, hızlı bitsin. Böyle kocaman.
Böyle.
Evet.
Hayır. Şöyle küçük küçük yapalım, daha güzel.
En son göstereceğiz size. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Benim niye C'lerim çok?
Arkadaşlar şu an Arkadaşlar şu an deli gibi yapıyorlar. <laughs>
Ben niye gözükmüyorum?
Arkadaşlar şu an deli gibi yaptılar.
Arkadaşlar önceki videoya bir saat uğraşmış olabiliriz.
Kim osurdu?
Dışarıdan geldi.
<laughs> Arkadaşlar bir tane video vardı. O diye bir tane.
Evet. Aa, arkadaşlar ona iki saat uğraştık.
O.
Bu da çanta attı bir ara.
Evet. <laughs> Biz Damla ile ikimiz gülmekten yapamadık.
Hayır, şöyle birbirimize bakıyoruz.
Evet.
Yapamadık, şöyleyiz.
Bir de iki, başımızdan düşüyor örtü.
Evet, hiç yap. Tamam arkadaşlar. C'lerimiz burada. C kim acaba?
Mükemmel bir.
C kim olsun?
Bunu yapalım.
Gel sen ol.
Gürcistan.
Yapmış. Bu sayfa
Bu sayfadaki ölü böcekleri biriktirme.
boş ver.
Boş ver.
Bu sayfada kurşun kalem.
Bu sayfada kurşun kalemle ritim tut yani.
Ritim ne be? Yapmışsın.
Bunu ben yapmadım. Bu kendi ellerinden bak. Bak şöyle mi?
Bilmiyorum. Bir şey anlamadım.
Ha şey.
Geçelim ben.
Kalemle ritim yap. Şap şap tıkı tık şap tut koy. Hadi geçelim. Bizi böyle anladık. Siz ne dersiniz?
Aseton koktu. Bitmiş mi?
Daha çok yapmadığımız sayfa var, merak etme. Bu sayfa yüzdür.
Yüzdüreyim mi? Ha tamam anladım. Ha resim çizeceğiz bak.
Gerçek suya. Hayır. Gerçek suya koy diyor.
Bir şey olmaz. Ben biz böyle yapalım. Uhuhu, yüzüyoruz biz ya.
Oo, bang bang.
Biz de buna da tek koyabilirsin istersen. Gerçek suya sokarsak bütün şeyler giderken.
Bu sayfayı dondurmanın bir yolunu.
Ne?
Bu sayfayı dondurmanın.
Dondurma çizelim.
Mal. <laughs> Dondur diyor sayfayı, dondur.
Ben niye hiç gözükmüyorum?
<laughs> Ne diyor? Şey var ya, Allah geyik.
Arkadaşlar şu an deli konuşuyorlar.
Allah geyik. Ben söylüyorum. Allah geyik.
Arkadaşlar.
Küçücüktüm, ufacıktım, büyüdüm adam oldum.
Ark. Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar adam öldürüyorlar.
Arkadaşlar.
Haydi devam edelim.
Hadi.
Haydi.
Video ne söyledi biliyor musun?
Hadi.
Video ne söyledi biliyor musun?
Ne?
Bu ikisi var dedim arkadaşlar.
Arkadaşlar çelme taktı ben vurduğum için.
Ben bu videoda siz bu ikisi bal dedim.
Bismillah. Sayfayı komşu binanın bahçesinde sakla.
Hayır. Ben
Ben bu videoda bu ikisi bal dedim.
Defteri büyük bir tepeden aşağı yuvarla.
<laughs> Varsınız gerçekten.
Bu olur.
ben yuvarlayayım. Nereden yuvarlayayım?
Ya hayır. Sabah garaja indiğimizde video çekeyim, oradan yuvarlayayım. Orada büyük bir tepe var.
Tamam.
Geç.
Bunu geçelim.
Çok arkadaşlar.
Az kalmış. Ben hiç göz satayım mı?
Bu sayfayı sat. Yarın insanlara satalım bu sayfayı. Bu defterden bir ayakkabı yap. Bu defterden.
Geç buraya.
Allah. Allah.
Erişim.
Ay yapabiliriz. İşte ver.
Ayakkabı.
Ar- ayağımı gösterdim.
Bu arada size, bu arada ben sana, bu arada siz ikinize ben bal dedim kameraya.
Al yaptım. Arkadaşlar on dakika geliyoruz.